Merhabalar canlarım, günaydınlar, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla sizlerle birlikteyiz canlarım. Evet, kolektif bir açılım yapacağız. Kolektif açılımlarda biliyorsunuz ki sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüşlerinizi yaptırabilirsiniz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Evet, harf kesem burada. Öncelikle hep beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugünün harfleri: ilk harfim Trabzon'un T'si, ikinci harfim Fransa'nın F'si, üçüncü harfim Lüleburgaz'ın L'si, dördüncü harfim U ya da Ü harfi, beşinci harfim I ya da İ harfi, altıncı harfim Zonguldak'ın Z'si, yedinci harfim bir tane daha U ya da Ü harfi ve son harfim Adana'nın A'sıydı can dostum. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki. Beni dinleyen gönül dostumun bugünkü işaret mesajı neymiş? Vazgeçme, ilerle diyor ve şunu der. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin dedi can dostum. Peki ben cevaplar kitabımı alacağım. Sizler adına 3 tane cevap seçeceğim. Dileyen gönül dostum tek soru sorup 3 cevap alabilir. İçinden dileyen gönül dostum 3 tane soru geçirebilirsin. İlk cevabımız eskide kaldı kötü zamanlar. İkinci cevabım kendinden barış ve üçüncü cevabım herkes sevdiği kadar yanındadır dedi can dostum. Bunlardan hangisi sana uyuyorsa yorumlara onu sabitleyip aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif etmeyi unutma.
Peki aklındaki kişi karşında olsa ne söylermiş? Telefonumda bir resmin var ve her zaman ona bakıyorum. Aşk beni korkutuyor. Seninle konuşmak istiyorum ama ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Hayatımdaki maddi manevi dengeleri sağlamakta zorlanıyorum ve üzerinde çalıştığım güven sorunlarım var dedi. Bunlar da aklındaki kişinin sana ilettiği mesajlardı. Peki bakalım aklınızdaki kişi bu sabah size dair ve hayatıyla ilgili hangi kararları alarak güne başlamış? Aldığı son dakika kararları neler? Evet, şimdi can dostum aklındaki kişinin seninle ilgili aldığı kararlara baktığımızda bir kere bir şeyleri manipüle eden bir kişi ise, yani bir şeylerle ilgili işte manipüle ediyorsa veya manipüle ediliyorsa daha doğrusu. Şimdi kiminiz aklınızdaki kişiye çok baskı uyguluyor olabilirsiniz. Kiminiz de aklınızdaki kişinin manipüle ettiği durumlardan şikayetçi olabilirsiniz. Ama bu iki durumda da bir şeylerin değişip dönüşmesi en çok istediği kararlardan biri. Yani manipüle ediyorsa da, ediliyorsa da bunları değiştirmek istiyor. Kendime güveniyorum. Ben güçlü ve cesaretli bir insanım. Olayları istediğim, beklediğim doğrultuda yönlendirebilirim. Artık bu kaygıları bırakmak istiyorum diyor. Ve kişi sanki bu baskılar, kendisine zorla yapılan veya dayatılan işler, daraldığı ya da sıkıntıya düştüğü konular, artık her ne varsa sizler daha iyi bilirsiniz. Bunlarla ilgili Kişi bir devri kapatıp yeni bir devir açmak, yeni bir döngüye girmek, artık bütün olumsuzlukları, bütün birbirinize sıkıntı verdiğiniz, sorun yarattığınız, üzerinizde ne bileyim böyle baskı kurduğunuz, zora düşürdüğünüz her durumu ortadan kaldırmak istediği bir kararı var. İkinci kararı yaptığı kurnazlık, arkadan iş çevirmeler, yalan, kendini keskin zekalı zannetmek, kendinle ilgili, hissiyatlarıyla ilgili, belki maddiyatıyla ilgili bile taviz vermemek, ödün vermemek, bir şeylerle ilgili pinti ve cimri davranmak. Kişi kendi dünyasında bunlarla yüzleşme kararı almış. Kendiyle karşı karşıya gelip iç hesaplaşma yaptığı ve bu durumda payına düşen süreci gerçekten sorguladığını ve bu sorgulama sürecinde evet ben tilkilik yaptım, kurnazlık yaptım, yalanlar söyledim, arkandan işler çevirdim, sana birçok alanda dürüst ve düzgün gelmedim ama artık aldığım kararlar vazgeçmek diyor. Artık bu huyumdan, bu suyumdan, bu içinde bulunduğum durumdan vazgeçme kararı aldım. Artık tilkilik yapmayacağım, artık arkandan işler çevirmeyeceğim ve kendi dünyamda gerçekten payıma düşeni sorgulayıp iç hesaplaşmamı yaptım diyor. Kişinin aldığı bir diğer karar sürekli karmaşadan kaçışları, mücadele etmeyip kaçışlar ve direnmeler içerisinde oluşuyor. Artık kişinin yerli yersiz çok fazla kıskançlık çalıştırışı. Artık kişi bunlarla ilgili bütün derindeki yaralarını şifalandırma kararı almış. Ruhsal iyileşmeye girdim, frekansımı yükseltiyorum, aradaki eril ve dişil denge uyumunu yakalamak istiyorum. Artık bir şeylerle ilgili dengeye gelmek, kendime yeni bir dünya kurmak, kendimden yeni bir ben yaratmak istiyorum. Tilki olmayan, kurnaz olmayan, yalan söylemeyen, kıskançlık yapmayan, karmaşadan kaçan değil, olayları yöneten, cesur ve güçlü, kaygı çalıştırmayan bir kişi olmaya çalışıyorum diyor. Ve bu yüzden frekansımı yükseltiyorum, şifalanıyorum ve iyileşiyorum dediği bir kararı da var. Kişinin aldığı bir diğer karar, bu zamana kadar üzüntülerinin hepsini kendisine iyi geldiği düşündüğü birinden yardım almak, ona derdini paylaşmak. Hep birine ihtiyaç duydum diyor. Yani derdimi anlatayım, sıkıntımı anlatayım, bana iyi gelen insanlarla, dostlarımla vakit geçireyim. Bir noktada manevi destek göreyim. Ama hani derler ya tırnağın varsa başını kaşı. Hiç kimseden bana fayda olmadığını anladım diyor. Gerçek dostlarım var. Onlara bile derdimi anlattığımda onların bile çok da yanımda durduğunu söyleyemem. Çok da yanımda durduklarını göremedim. Ve anladım ki tekim. Bu hayatta tek başımayım. Bunun için ruhsal dengemi tamamlamalı. Kendi dünyamdaki ister duygusal, zihinsel, isterse fiziksel uyumu tamamen yakalamalıyım.
Ve düştüğüm yerden kalkabilmeliyim. Birilerine güvenmemeliyim. Evet, bazen insan gerçekten birilerinin manevi ihtiyacını duyuyor. Özellikle zora düştüğünde, işte sıkıntı yaşadığında ya da mutsuz olduğunda gerçekten ona iyi gelen insanların desteğine, dost bildiklerinin desteğine ihtiyaç duyuyor. Ama anladım ki diyor, hani onlar iyi günümde varlar, kötü günümde yoklar. Kimsenin bir desteğini görmedim ve hani aldığım karar, üzüntüyü yaşıyorsan bile üzüntünü kendi içinde yaşa. Kendin dengede kalmaya çalış. Çok da etrafındaki insanlardan yardım bekleme diyor. Kişinin aldığı bir diğer karar, kendini çok yorgun hissettiği süreçler yaşamış. Belirsizlik, boş ve anlamsız kalmalar, donmalar, olaylara tepki veremeler, kendini ciddi anlamda yorgun, enerjisi bitmiş ve tükenmiş, bitkin ve mutsuz hissettiği zamanlar olmuş. Ama aldığı karar bunların bitişi, sonlanması, artık bir devrin kapanıp yeni bir devir açılarak bir şeyleri yeniden yeşertmesi. Ne yeşertiyoruz? Yorgun hissettiği, tükendiği enerjisini yeşertiyoruz. Ne yeşertiyoruz? Hayatındaki olaylara tepki veremediği, büyük bir hiç içerisinde boğulduğu veya kafasında soru işaretleri kaldığı, boş ve belirsiz olan her şeyi yeşertme kararı almış. Ve kişinin aldığı son kararlarda artık adalet konusuna değindiği, adil olmak, adaletli olmak, hatta bu konuda artık bir şifa beklediği. Yani ben adil olmak istiyorum, ben adaletli bir insan olmak istiyorum. Hak eden hakkını yaşamalı. Ben evet sana karşı tilkilikler, yalanlar, yanlışlar söyledim. Belki de bu da benim hayatımdaki ilahi adaletin devrede oluşuydu. Bu kadar sıkıntı yaşamam çünkü hiç normal şeyler değil. Ve ben aldığım kararlarda adalet konusunda artık şifalanmak, kendimi şifalandırmak istiyorum. Çünkü mühürlüyüm. Kalbim sana adanmış ve mühürlenmiş. Hayatımda daima kalıcı olarak senin olmanı istiyorum. Ve ben sana doğru bir yolculuk yapma kararı aldım diyor. Ayrı şehirlerdeyseniz olmak istediği yere gelmek. Aynı yerdeyseniz de kişi yapacağı düzen değişikliğiyle size doğru atacağı ciddi adımlar ve ciddi eylemsellikler içerisinde bulunabileceğini de söylüyor. Evet, aklınızdaki kişinin bu sabahki kararları bu yöndeydi. Peki bir de şunu soralım. Size karşı bir sonraki hamlesinde neler olabilir? Aklınızdaki kişinin size dair atacağı bir sonraki hamlesinde neler var?
Şimdi can dostum, aklındaki kişinin atacağı bir sonraki hamleye baktığımız zaman ilk önce şurada bir merkezde aşıklar kartımızı verdik. Yanında da zaten kupa kralı var. <coughs> Şimdi atacağı ilk hamlede şunu söylüyor. Evet, sevgimiz var, sevgimiz baki. Ama ben hep etrafımdaki ve çevremdeki insanların ağzına, lafına, sözüne bakıyordum. Artık herkesi geri planda bırakma kararı aldım diyor. Şimdi aşık olmama rağmen ben başkalarını dinlemem. Başkalarının yönlendirmesiyle hareket etmem bende ciddi bir ruhsal çöküntü yaşattı. Bunun ne kadarı sana yansıdı, yansımadı bilemiyorum ama diyor, ciddi anlamda bu durumlarla ilgili ruhsal çöküntü yaşadım. Kişi aile ve yuva olmanız, evlilik yapmanız ya da mevcut evliliğinizde saadet içerisinde ilerlemenizin pek de mümkün olmadığını, aranızda geleneksel ve kültürel farklılıklar olduğunu, bunlar işte medeni hal farklılığı, ülke mezhep farklılığı, din farklılığı, genel farklılıklar, yol mesafe farklılığı, araya ailelerin girmesi veya aklınızdaki kişinin ailesinin bizim istediğimiz insanla beraberlik yapacaksın diye baskı kurması gibi gibi gibi. Bu durumlar kişinin özellikle sizinle bir gelecek kurmasına ya da biz geleceğimizi kurmuştuk diyorsanız da o evliliği askıya almasına sebep olmuş. Hep gelenekler, hep aile ve hep de çevresinin lafına sözüne bakan bir kişi. Bundan kaynaklı aşıklar olsa da, yani aşkı hissetse de kendi dünyasına ipini kendi çekmiş, kendini ciddi bir ruhsal çöküntü içerisine almış. Bu durum kişide kapana kısılmışlık hissiyatı yaratıyor ama diyor ki ben seviyordum. En büyük sıkıntılarımdan biri birilerinin yönlendirmesiyle hareket etmem. Bir diğer sıkıntım da duygularımı kendi içimde yaşamam. Hissiyatlarımdan ve duygularımdan çok fazla ödün verememem. Ama artık seninle haberleşmek, artık seninle iletişime geçmek, birbirimizden haber alalım, birbirimize haberler verelim. Arka arkası kesilmeyen sohbetler ve diyaloglar içerisinde bulunalım diyor. Kişinin bir sonraki hamlesi artık hilekarlıkları bitirmek. Gerçekten bakın düzenbaz bir kişiymiş.
Kurnaz, tilki, yalancı, arkanızdan iş çeviren, çıkarcı, menfaatçi, şerefsiz. Yani ne derseniz deyin böyle bir karaktermiş. Ama artık diyor bu konuda uyum ve dengeye geldim. Ve bir sonraki adımım sana lafla sözle değil, bir şeylerin artık elle tutulur, gözle görülür şekilde sana sunulmasıyla alakalı olacak. Sen de bunların farkındalığını yaşayacaksın diyor. Yine burada bir kıskançlık kartı var. Taraflardan hangisi kıskançlık ve paylaşmak istemiyorsa, sürekli şüphe duyuyorsa, sürekli ikilemlere düşüyorsa artık bunların bitirilebilmesi için de verilen emeklerin karşılığının alınabilmesi için de hareketlerin ve eylemselliğin devrede olacağını söylüyor. Ve kolektif için bir sonraki hamleniz 8'i veriyor. 8 gün, 8 hafta, belki 8. ay, ayın 8'li tarihleri. Videoyu dinledikten belki 8 saat sonra veya saat 8 sularında. Aklınızdaki kişiyle iletişimler başlayabilir. Ardı arkası kesilmeyen sohbetler edilebilir. Kişinin hep bu zamana kadar içinde yaşadığı duyguları, size yansıtmadığı duyguları pat diye görebilirsiniz. Kişiden daha romantik adımlar, daha duygusallığını belli eden şeyler ve bazı konularda evet arkanızdan işler çevirmiş ama bu konularda da değiştiğini gerçekten hani bu konularda uyum ve dengeye geldiğini de görebileceğinizi söylüyor. Evet, iki tane meleklerinizden mesaj seçeceğim. Dileyen gönül dostum ikisini de dinleyebilir, ikisini de alabilir. Ya da bir sayı tutarak almanız gerekeni alabilirsiniz. 1 numaram ve 2 numaram. 1 numara melek mesajın der ki kaygılanacak hiçbir şey yok. Güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altındadır. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur dedi. Yani kaygılanacak hiçbir şeyin yok. Sen güvendesin ve bunun kıymetini bil dedi. 2 numara melek mesajın temiz hava. Bedeninin, yeşilliklerin, ağaçların, bitki ve çiçeklerin ürettiği bol oksijenli havayla tazelenmeye ihtiyacı var. Bugün dışarıda olabildiğince doğa ananın kucağında zaman geçir. Evinde tazelenmek için de perdelerini ve pencerelerini aç dedi gönül dostum. Demek ki alacağın temiz bir hava bugün sana birçok alanda şifa getirecek. O halde bizler de ne diyoruz? Aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları değişip dönüşmesi için de evrene geri iade ettik. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturup aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız nasipse bugün saat 17.00'da tekrar sizlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.